Merhaba arkadaşlar, Gamesdepot kanalına hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugünkü videomuzda Mgame'in sitesinin, daha doğrusu Mgame'in sitesini nasıl kullanmamız gerektiğini artı Mgame'in YouTube kanalını öğreneceğiz. Çünkü resmi olarak rehberler yapıyorlar ve bu rehberler sayesinde bazı bilmediğimiz şeyleri öğrenebilme olasılığımız var. Ya da o taraftaki bir yenilik, onları görebiliriz. Bu nedenle böyle bir video yapmak istedim. Daha önceden biliyorsunuz ki bir Moradon sohbetleri olmuştu. Levo konuk olmuştu. Khenarth bir cümle kurmuştu. İşte Mgame sitesi var, oradan her şeye bakabilirsiniz diye. İşte o siteyi sizlere bu videoda gösteriyorum. Daha doğrusu yayından bir kesit olacak. Yayındayken ben bunları çünkü dile getirdim. YouTube izleyenlerimiz için de bu videoyu ayrı bir şekilde oluşturmak istedim. Bu nedenle umarım faydasını görürsünüz. Aklınıza takılan, örneğin bir skill'in açıklamasını okumak istiyorsunuz, orayı kullanabilirsiniz. Ya da işte şu anda da mesela bahsedeceğimiz INT, STR, DEX'in ne işe yaradığını tabii ki de çok uzun o zaman oynayanlar biliyor. Fakat Mgame tarafından açıklanan bu içerikleri de incelemek iyi olur diye bu videoda bunu ele aldım. Umarım faydasını görürsünüz dostlar. Açıklamalarda ilgili linkleri bırakacağım. Mgame'in YouTube Knight Online kanalını artı oradaki rehber bölümünü içeren arama yapılabilen o linki de bırakacağım. O zaman lafı çok fazla uzatmadan iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. O zaman haydi bakalım. Geçen gün de izlettiğim, hatta Levo yayında da bahsettikleri bir site vardı. Tamam, site bu. Ben bu site şimdi size link atacağım. Burada Mgame'in sitesi arkadaşlar. Burada rehber bölümü, skill'lerin açıklamaları, int'in, MP'nin ne işe yaradığını, skill'lerin işte dediğim gibi eşyalara da bakabiliyorsunuz. Mesela tüm eşyalar var burada. Oyun rehberi. Burada mesela skill statları burada yazıyor. Burada gördüğün gibi. İşte burada açıklaması yapıyor. Onun bahsettiği yer burası. Levo ile khenarth yayınında bahsedilen site burasıydı işte. Burada açıklıyor her şeyi tek tek. Bunlar Mgame'in resmi açıklamaları. Belki bazıları güncel olmayabilir. Bilgileri yanlış olabilir belki. Çünkü buraları belki değiştirmemişlerdir. Skill'ler, itemlar diyor. Mesela itemlara geliyorsun. Item sekmesi mesela weapon bakacaksın. Tek eller, jamadarlar falan. Ama tabii ki Krowaz eşyalarına bakarken Manufactured'dan bakacaksın. Çünkü üretim yapıyorsun doğal olarak. Burada olur. Mesela Krowazlar burada. Şu Pluton Krowaz'dır yüksek ihtimalle. Aynen. Moonlight'ı yaptığın yer. Şu.
Krowaz silahları. Bak bu hepsi burada var. Ben bu siteyi atayım size. Bu rehber videosu normalde.
Knight Online 가이드 4편 각종 능력치를 알아보자.
Beceri puanlarını anlatıyor. STR'nin ne olduğunu falan söylüyor.
다른 롤플레잉 게임과 마찬가지로 Knight Online 역시 다양한 능력치가 있습니다. 유저 정보 버튼 U키를 눌러보시면 현재 레벨과 능력치 등을 확인할 수 있는데요. 각각 능력치에 대해 설명을 드리자면 근력은 사제 직업군의
Ne diyor? STR, Warrior ve Portal sınıfının saldırı gücünü tek el pres silahları hariç ve envanter ağırlık kapasitesini arttırmaktadır diyor. Bunu zaten biliyoruz. Çok güzel. Ancak şu detayda ne diyor? Tek el pres silahları hariç. Çünkü tek el silahımız şu anda zaten int atakları yapıyoruz bildiğiniz gibi. Ne o zaman? Int. Yani int verdiğim zaman tek el press yani işte mace'ler atak vermeye başlıyor. O yüzden STR int vermiyor.
한손 둔기류를 제외한 공격력과 전사, 포르투 직업군의 공격력 상승과 인벤토리의 무게 증가를, 체력은 캐릭터의 체력
Bunu biliyoruz zaten. HP karakterin sağlık değerini, Portal ve Warrior sınıfının ise stamina değerini arttırmaktadır diyor. Tabii ki buradaki stamina dediği Port ilgilendiriyor, Warrior'ı ilgilendirmiyor. Ama ikisi biri olduğu için onu bir tutmuş.
HP라고 하죠. 이 HP와 전사, 포르투 직업군의 SP 상승을, 민첩은
Onu da biliyoruz zaten. Dex çok önemli. Dex ne diyor? Yay ve hançerin saldırı gücünü, Warrior, Portu ve Rogue sınıfının ise saldırı şansı ve saldırılardan sıyrılma oranını arttırmaktadır. Yani dodge. Yani dodge derler, dodge derler. Yani sekme muhabbeti. O yüzden mesela işte diyorlar ya, işte Warrior'daki Giga'nın STR Dex vermesi ne alaka? İşte Dex veriyor ki sıyrılmaları daha az alsın diye, yani sekmeler daha az olsun diye aslında yapılıyor. Zaten biz bunları testlerimizle, oyuncular testleriyle zaten bunları tespit etmişti. Ama resmi açıklamada da zaten resmi yazıda bunu çok net bir şekilde anlayabiliyorsun. Yani Dex'in ne kadar yüksek olursa o kadar çok skill'in saldırı şansı artıyor ve saldırılardan sıyrılma şansı da artıyor. Doğal olarak sekme şansı da. Yani mesela bir skill'in atıyorum bir illüzyon atıldı düşün. Rogue karakterinin oğlu sekiyor mesela. Belki kendinden de bazen sekiyor ya, işte o belki de rakibinin Dex'indeki o sıyrılma oranından kaynaklı. Sana vuruyor yani o oran. Oradan sekiyor. O muhabbet buradan geliyor yani. Dex'in de bu işe yaradığını burada çok güzel bir şekilde aydınlatmış. Gerçekten çok güzel bir bilgi. Yani bunu bilerekten yorumlarsan o zaman Giga'nın elindeki Dex'in de sana bir şey olmaz. Ya bunu STR neye vermiyor abi, Dex veriyor falan. Ama mesela STR de olsa güzel olurdu. Atıyorum onu ek olarak. Zaten aslında Warrior karakterlerin çok da seken becerisi yok. Zaten Cry Echo dediğimizde sekmeksizin zaten. Hani 45 becerisi seken bir beceri. Onu da kimse kullanmıyor. Doğal olarak yani Dex'in de Yüksek olması çok da şey yapmayacak ama tabi ne olacak? Dex bonus verdiğin zaman, ki kimse Dex bonus vermez ama takılardan gelen bir Dex varsa en azından sıyrılma oranını arttırdığını artık buradan biliyoruz. Warrior, Portu ve Rogue sınıfı diyor zaten, iki sınıf.
로그 직업군의 활, 단검, 공격력 증가와 전사, 호르트, 로그 직업군의 공격 성공률과 회피율 상승을, 지능은 사제
Magical Power zaten biliyorsunuz Magic gücünü arttırıyor ama şimdiki Int anlatır. Int Priest sınıfının tek el silah hasarını, Mage ve Priest sınıfının da mana değerini arttırmaktadır. O yüzden zaten işte ne yapıyoruz? İşte yeni sunucularda Smith Hammer takıyor bir tane Priest. Yanına da Lobo alıyor. Çünkü Mace'lerden atak alıyor. Gerçi sol tarafa taktığın şeyden atak almıyorsun. Çünkü oranın bir katkısı olmuyor. Sadece set bonus, yani silahın bonus efektlerini alıyorsun. Sağ tarafa taktığın eşyanın atak gücünü alıyorsun. Doğal olarak int Priest'ler de atak veren en yüksek mace'i takıyor ki atak gücünü yüksek alıp saldırılarını yapsın. O yüzden zaten 255 int veriyoruz. Çünkü tek el silah saldırı gücünü artırdığı için. Aynı şekilde mage ve Priest sınıfının da mana değerlerini artırıyor.
직업군의 한손 둔기류 공격력과 마법사, 사제 직업군의 MP 상승을, 마력은 마법사 직업군의 마법 공격력을 향상시킵니다.
Uzaklaştırdım ya, sıkıntı yok.
너무 어렵다고요? 걱정하지 않으셔도 됩니다. 나이트 홈페이지 가이드를 통해 다시 확인하실 수 있으니까요.
Heh, demin bahsettiğim linki attım. Diyor ki işte buradan ulaşabilirsiniz.
그런
Sitede attım zaten size. Bu arada hız olayı için diyor hareketlilik veriyor Dex'e. Dex hareketlilik vermiyor. Hayır, tamamen yanlış yorumluyorsun şu anda Şerif abi. Oradaki açıklamada dediği üzere saldırılardan sıyrılma diyor zaten, anladın mı? Ve bak bir daha okuyalım.
홈페이지 가이드를 통해 다시 확인하실 수 지능은 사, 호르트,
Orada öyle bir şey demiyor. Senin atak hızını arttırır gibi bir şey demiyor. O yanlış bilgi. Ne diyor? Saldırı şansı ve saldırılardan sıyrılma oranını. Eğer senin dediğin gibi bir şey olsaydı derdi ki saldırı hızını arttırır derdi. Saldırı hızını arttırır falan bir şey diyor mu? Saldırı şansını, yani bir becerinin sekmeme oranını arttırıyor. Artı saldırılardan sıyrılma, yani dodge muhabbeti. Yani hareket hızını arttırma diye bir şey yok. O tamamıyla hurafe bir bilgi. Yani bu tamamıyla Mgame'den gelen bir şey.
로그 직업군의 공격 성공률 대상으로 능력치를 잘못 찍었다고 좌절하시는 분들도 계실 텐데 모라돈에 있는 대상인
Bundan sonrası da zaten skill becerilerin sıfırlanmasını falan filan anlatıyor. Çeviriler birebir. Evet, birebir çeviri. Hı. Zaten bak açıklamaya iyi bak. Ne yazıyor? Altyazılarda İngilizce var, Çin var, Türkçe altyazı var. Yani özellikle uğraşmışlar. Videoyu beğendiyseniz beğenebilir, beğenmediyseniz beğenmeyebilirsiniz dostlar. Ancak destek vermek istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmanızı çok isterim. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle diyoruz. Hoşça kalın, esen kalın.